Merhaba arkadaşlar. Masallara çarpıldık oyunumuzun temeli çarpmaya dayanıyor. Nasıl mı? Öncelikle kartlarımızı hemen 4 kişiye kadar arkadaşlarımızla paylaşıyoruz ve önümüze koyuyoruz. Kesemizden görmeden çekeceğimiz sonuç kartlarından bir tanesine hemen bakıyoruz. Neymiş bu? 27. Peki çarpma işleminin sonucu 27 hangi kartta var? Hemen bakıyoruz. Ah, bende varmış. O zaman hemen 27 sonucunun çarpma işlemini kapatıyorum. Peki bir kart daha çekelim. Çektik ve 18 çıktı. Peki 18 hangi arkadaşımda var? Herkes kartlarını dikkatlice kontrol ediyor ve evet, 18 sonucu da buradaymış. Peki böyle ne olacak? Tüm kartları doldurmaya çalışacağız. Kartlarındaki tüm işlemleri ilk kapatan kişi masallardan bir tanesini arkadaşına anlatmaya hak kazanacak.